Merhaba çok değerli Burhan Felek ailesi. 24 Kasım Öğretmenler Günü vesilesiyle gelin öğretmenlerin kısa tarihine bir bakış atalım ve öğretmenlik mesleği hakkındaki düşüncelerimizi derinleştirelim. Öğretmenlik mesleğinin önemi ve değeri tüm toplumlarca kabul edilmektedir. Bu önemseyişin oluşmasında sosyal, ekonomik, kültürel ve hatta teolojik temeller bulunmaktadır. İlk çağlardan beri insanoğlu kendisine bir şeyler öğreterek öncelikle yaşamların idamesini kolaylaştıranlara, sonraları ise aydınlanmasında ve evreni anlama ve algılama çabasına destek olanlara karşı bir teveccüh ve saygı beslemiştir. Sümerler yazıyı icat ederek bir anlamda modern dünyanın kurumsal temellerini atmaya başlamıştır. Okullarda ilk kez bu toplumda ortaya çıkmıştır. Tarih Sümer'de Başlar adlı ünlü eserinde Kramer, okulu Sümerlerin uygarlığa yaptıkları en önemli katkı olan çivi yazısının icadı ve insanlığın gelişiminin doğal bir sonucu olarak görür.
Eski Mısır'da okul ve öğretmenin önemi papirüslerde de görülmektedir. Bir günü okulda geçirmek faydalıdır ve onun eseri dağlar gibi ebedi kalır nasihati bu öneme örnek verilebilir. Budist Çin'de de öğretmen kutsal bir varlık olarak görülürdü. Öğretmene gösterilen saygı ölünceye kadar devam ederdi. Çinlilerin önemli pedagoglarından Lao Tse, insanlar arasında iyiliği ve fazileti telkin edenlerin bilhassa öğretmenler olması gerektiğini söylemiştir. Hindularda da diğer ilkçağ medeniyetlerinde olduğu gibi din adamı öğretmen yapısı görülmektedir. Hindularda öğretmenlik Brahmaların elindeydi. Öğretmenin nüfusu babanınkinden daha fazlaydı. Çocuk adeta Brahma'ya, Buda'ya tapar gibi öğretmenini saymaya mecburdu. İbrani kültüründe öğretmen çok üst mertebede görülmektedir. İbrani eğitim felsefesinde mükemmel insan yetiştirmek amaçlanmıştır. Hatta bir atasözü gibi olan şu ifade bu önemin ve saygının ne kadar üst düzeyde olduğunu göstermektedir. Babanız ve öğretmeniniz size muhtaç olursa evvela öğretmeninize yardım ediniz. Antik Yunan öğretime, öğretmene ve genel olarak eğitime çok önem veren bir medeniyettir. Öyle ki mitolojik dönemde öğretmen olarak betimlenen kahramanlar da mevcuttur. Roma'nın yükseliş döneminde imparatorların çoğu yüksek değerlerde olan öğretmenlere özel saygı gösterir ve bu saygıyı göstermekle övünürlerdi. İmparatorlar öğretmenlere bazı imtiyazlar bile vermişti. Oku emrini düstur edinen İslam öğretisinde en üst eğiticinin Allah olduğu kabul edilir. Bu kabul ediş eğitim ve öğretmene olan önemin de üst düzeyde olmasını sağlamıştır. Öyle ki İslam dininin peygamberi Hazreti Muhammed bir öğretmendir ve vahiyler yoluyla gelen Allah emirlerini inananlara aktarmış ve öğretmiştir. Kadim bir meslek olarak öğretmenlik kısaca değindiğimiz aşamalardan geçerek günümüze kadar gelmiştir. Her medeniyet bu mesleğe bir katkı yapmış, onun gelişmesi ve ilerlemesi için kendi kültürel desteklerini sunmuştur. Bu katkı sunuş sonucu öğretmenlik mesleği hem toplumsal yaşamda hem de insanların gönlünde önemli bir yere oturmuştur. Bu önemi devam ettirmek de biz öğretmenlerin en büyük görevidir. Tarihsel süreç öğretmenlik mesleğinin öneminde mühim bir referans olarak ayrıca şu sonucu da bizlere göstermektedir. Öğretmeni nitelikli olan toplumlar daima uluslararası rekabette hep bir adım önde olurlar. Son olarak baş öğretmenimiz Atatürk'ü de saygıyla anmak ve öğretmene ve öğretmenliğe verdiği önemi tekrar hatırlatmak isterim. Atatürk'e göre öğretmen, yetiştirici, eğitici, öğretici, yaratıcı olmasının yanı sıra aynı zamanda öncü, kurtarıcı, kılavuzlayıcı, devrimci, dönüşümcü, yükseltici, yüksek hizmet verici, kutsal bir görev üstlenicidir. Bütün bunlarla Atatürk'ün tanımladığı öğretmenlik tam anlamıyla gerçek bir öğretmenliktir. Bu bakış açısını ilke edinmek ve öğretmenlik mesleğinin hakkını vermek dileğiyle tüm meslektaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutlar, saygılar sunarım. Teşekkür ederim.
Çocuklarım, yoklama defterinden öğrenmedim sizi, benim haylaz çocuklarım. Sınıfın en devamsızını bir sinema dönüşü tanıdım. Koltuğunda satılmamış gazeteler. Dumanlı bir salonda kendime göre karşılarken akşamı bir nane şekeri uzattı en tembeliniz. Götürmek istedi küfesinde elimdeki ıspanak demetini en dalgını sınıfın. İsterken adam olmanızı çoğunuz semtine uğramaz oldu mektebin. Palto, ayakkabı yüzünden. Kiminiz limon satar balık pazarında, kiminiz Tahtakale'de çaycılık eder. Biz düşüne duralım aç tavuk hesabı, tereyağındaki vitamini ve kalorisini taze taze yumurtanın. Karşılıklı neler öğrenmedik sınıfta? Çevresini ölçtük dünyanın, hesapladık yıldızların uzaklığını. Orta Asya'dan konuştuk laf kıtlığında. Neler düşünmedik beraberce. Burnumuzun dibini görmeden bulutlara mı karışmadık? Hazar rüzgarında dökülmüş hasta yapraklara mı üzülmedik? Serçelere mi acımadık kış günlerinde kendimizi unutarak?
Anlat bana öğretmenim, eskileri, yenileri öğret bana, öğret bana. Bir yol göster geleceğe. Bilgi sende, ışık sende, doğru sende, inanç sende, sevgi sende, görgü sende, sabır sende, güzel sende. Öğretmenim, öğretmenim, anlat bana öğretmenim. Güzel insan nasıl olur, eğit beni, eğit beni. Bir aydınlık hayat için.
Merhaba, benim adım Eda. Burhan Felek'in 2018 yılı mezunlarından birisiyim. Orada çok güzel zamanlarım geçti. Çok güzel anılarım oldu. Çok kıymetli, değerli öğretmenlerle tanıştım. Size karşı olan minnettarlığımı nasıl dile getirebilirim, nasıl kelimelere dökebilirim hiç bilmiyorum. Ama siz benim için, bizim için çok değerlisiniz. İyi ki varsınız. Yani sizden o kadar çok şey öğrendim ki sadece ders anlamında değil, hani hayat anlamında da. O yüzden hakkınız asla ödenmez. Yani iyi ki öğretmen olmuşsunuz da sizinle tanışmışım. Ve umarım ileride inşallah ben de sizin meslektaşınız olarak karşınıza gelirim. Bunu çok isterim kesinlikle. Çok önemli bir meslek yaptığınızı düşünüyorum. Çok saygı duyulası bir meslek olduğunu düşünüyorum.
O yüzden sizi çok seviyorum. Bugüne kadar verdiğiniz bütün emekler için, yaptığınız bütün şeyler için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Merhabalar, ben Yaren. 2016 yılında Burhan Felek'in en iyi dil sınıfından mezun oldum. Başta başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere, bunun yanında 4 sene boyunca okuduğum okulu bana sevdiren, elinden geldiğince her şeyde yardım etmeye çalışan tüm öğretmenlerimin ve tüm öğretmen adaylarının Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Merhaba öğretmenlerim. Size anlatmaya kendi yazdığım şiirle başlamak istiyorum. Öyle değerlisin ki öğretmenim, bana her şeyi öğretenim. Senin sayende arttı tüm bilgilerim. Sevgini, şefkatini hep üstümde hissettim. Işığınla parlattın geleceğimi. Sen anladın benim ilgimi, hedefimi. Tüm başarılarımda yanımdaydın sen benim. Her cümlende hissettim desteğini. Biliyor musun öğretmenim, sen benim en kıymetlim. Tarif edilemez gönlümdeki yerin. En çok seni seviyorum öğretmenim. Gününüz kutlu olsun öğretmenlerim. Hepinizi çok öpüyorum.
Selam herkese. Furkan ben. Tanımayanlarınız için 2018 Burhan Felek mezunlarından biriyim ve şu anda Yeditepe Üniversitesi'nde 2. sınıf İngilizce öğretmenliği öğrencisiyim. Burhan Felek'e başladığımda 2014'tü. 4 sene boyunca birbirinden güzel öğretmenlerle karşılaştık. Ben ve arkadaşlarım. Çok güzel bir 4 sene geçirdim onlar sayesinde. Çok eğlendik, çok öğrendik. Bazen kötü olaylar oldu. Öğretmenlerimiz hep yanımızdaydı ama bizim. Hakkınızı nasıl öderiz bilmiyoruz. Umarım ileride İngilizce öğretmenliği hayatımda sizin kadar donanımlı, öğrenciyi seven bir öğretmen profili benim olur. Başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Herkese merhaba, ben Ayşegül. 2016 yılında Burhan Felek'ten mezun oldum. Şu anda Medipol Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümünün 4. sınıfını tamamlamış bulunmaktayım. Buradan eğitim hayatımda emeği geçen Burhan Felek'teki tüm hocalarımı kocaman öpüyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun, sizi çok seviyorum.
Merhaba, ben Pınar Kıroğlu. 2005 yılında Burhan Felek Lisesi'nden mezun oldum. 2006 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Siyaset Bölümü ve Uluslararası İlişkiler Bölümünde öğrenim görmeye başladım. Aynı üniversitede İktisat Bölümünde çift anadal yaptım. Mezun olduktan sonra 2012 yılında İçişleri Bakanlığı'nda İl Planlama Uzmanı olarak iş hayatıma başladım. Son 2 yıldır da İstanbul ilinde tüm acil çağrıların tek numara altında toplanmasını yönetmek üzere 112 Acil Çağrı Merkezi'nde müdür olarak görev yapmaktayım. Bana emeği geçen, katkısı geçen, başta kendi öğretmenlerim olmak üzere tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Merhabalar, ben Ayça. 2016 yılında Burhan Felek'in en unutulmaz dil sınıfından mezun oldum. Şu anda Bahçeşehir Üniversitesi Reklamcılık son sınıf öğrencisiyim. Başta bize bu hakkı veren baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere beni her zaman destekleyen ve bu yolda yanımda olan tüm öğretmenlerimin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlarım. İyi ki varsınız.
Merhabalar, Burhan Felek Anadolu Lisesi 2019 mezunu Zeynep ben. Şu an İstanbul Medipol Üniversitesi'nde kentsel tasarım ve peyzaj mimarlığı okuyorum. Lisemi, hocalarımı, öğrencilik hayatımı gerçekten çok özledim. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Herkese merhaba, ben Duhan Köseli. Beykoz Üniversitesi Yazılım Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Burhan Felek Anadolu Lisesi'nden 2019 yılında mezun oldum. Lisede çok güzel anılarım oldu. Lisedeki arkadaşlarımı, öğretmenlerimi çok özledim. Buradan başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Eğer okullar açık olsaydı ziyaretinize gelmeyi çok isterdim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Merhabalar, ben Ahmet Emin Kaynar. Üsküdar Burhan Felek Lisesi'nden 2016 yılında Yabancı Diller bölümünden mezun oldum. Mutfak sanatları okudum. Şu anda bir restoranda şeflik yapıyorum. Aynı zamanda da işletme bölümünde okuyorum. Buradan ilk öğretmenim olan annemin, daha sonrasında baş öğretmenimiz olan Mustafa Kemal Atatürk'ün ve böylesine kadim bir mesleğe gönül vermiş olan bütün öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü canı gönülden kutlarım. Sağlıcakla kalın.
Hepinize merhaba, ben Zehra. Burhan Felek Lisesi 2018 mezunlarından birisiyim. Öncelikle hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bizleri bugünlere getirebilmek için çok çaba sarf ettiniz. Yeri geldi arkamızdan koştunuz, yeri geldi bize kızdınız, yeri geldi bizi sevdiniz. Ama çok çaba sarf ettiniz. Bunlar için gerçekten hepinize çok teşekkür ederiz. İyi ki bizim hayatımıza dokundunuz, iyi ki bizim öğretmenlerimiz oldunuz. Sizleri çok seviyoruz. En azından kendi adıma söylemek gerekirse hepinizi çok seviyorum.
Bizleri bugünlere getirdiğiniz için bu kadar iyi niyetli, bu kadar çalışkan, tuttuğunu koparan insanlar olmamıza yardımcı olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Herkese merhaba, ben Cengizhan. Burhan Felek Lisesi Yabancı Dil Bölümü 2016 mezunuyum. Başta Gazi Mustafa Kemal Paşa olmak üzere üzerimde emeği olan veya olmayan bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Herkese selamlar.
Cemre Çobanoğlu, 2019 Burhan Felek mezunuyum. Bu 4 yıllık lise hayatımda biriktirdiğim anıların çoğunda yer alan ve hep yol gösterici olan siz değerli öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Emekleriniz için teşekkürler.
Merhaba, ben Melisa Yıldız. Burhan Felek Anadolu Lisesi 2019 sayısal mezunuyum. Şu an Eskişehir Teknik Üniversitesi Kimya Bölümü hazırlık sınıfındayım. Üniversiteye geçtiğinde lise yıllarını çok özleyeceksin demişlerdi. Gerçekten doğruymuş. Özellikle lise öğretmenlerimin ne kadar anlayışlı, ne kadar güler yüzlü olduğunu fark ettim. Bana kattığınız her şey için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Adım Kerim, soyadım Tatlısöz. 2019 yılı Burhan Felek Anadolu Lisesi mezunuyum. Şu an hala mezunum. Hedefimde sivil havacılık ve kabin hizmetleri var. Okuduğum süre zarfı boyunca Burhan Felek bana gerçekten çok güzel dostluklar, çok güzel bir aile çevresi de denebilir aslında. Ve çok güzel anılar kazandırdı. Çok güzel bir tecrübe edindim hayat açısından en azından. Benim için öyleydi. Okuduğunuz okulun değerini ve kıymetini çok iyi bilin ve öğretmenlerinizi dinleyin. Onlar gerçekten birçok şeyi biliyor ve haklılar bu konuda. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlar. Ellerinden öperim. Saygılar.
Öğretmen sizin için neyi ifade ediyor?
Açıkçası öğretmen benim için özellikle ergenlik döneminde düşünüldüğünden daha fazla değeri var. Çünkü lise çağında çocuklar daha yeni yeni hayata atılmaya başladığında öğretmenler bir nevi onların hayatında yön veriyor diye düşünüyorum. O yüzden öğretmenlerin kişiliği, davranışları öğrenciler için çok daha değerli bence.
Teşekkür ederiz. Öğretmen sizin için neyi ifade ediyor?
Öğretmen benim için hayatı öğreten insan olarak geçiyor. Derslerden ziyade hayat tecrübesi kazandıran insanlar olarak geçiyor. İyisiyle kötüsüyle. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Öğretmen neyi ifade eder?
Öğretmen çok şey ifade eder. Öğreticidir öğretmen. Yani insanın hayatta öğrenmesi gereken nasıl yaşayacağı, hal ve hareketleri, yani nasıl her şeyi aklıma gelir yani benim. Hayatımızda olması gereken şeydir yani. Öyle söyleyeyim öğretmen. Kutsaldır.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız öğretmenlerim.
Montaj yapıyor muyuz? Ne yaparız herhalde.
Hı hı. Onlara minnet borcumuz var. Onlara bütün her şeyi borçluyuz. Ben bir öğretmen eşiyim. Başta öğretmen eşimin Öğretmenler Günü'nü ve buradaki bize hizmet, bize eğitim veren bütün öğretmenlerin gününü kutluyorum. İyi ki varlar.
Öğretmenler Günü yaklaşıyor. Öğretmenlere iletmek istediğiniz bir mesaj var mı?
Öğretmenlere istediğim mesaj tabii ki var. Her meslek özeldir ama öğretmenlerimizin mesleği daha özel ve daha kutsaldır. Bu pandemi sürecinde ne kadar zorluklarda olduğumuzu öğretim yılında daha iyi anladık. Onların görevinin ne kadar zor olduğunu daha iyi anladık. Çocuklarımızın yetiştirme konusunda olsun, eğitimleri konusunda olsun anne babaların yapamadığı eksiklikleri öğretmenlerimiz çok rahat bir şekilde tamamlayabiliyorlar. Çocuklarımız öğretmenlerin sözünü daha iyi dinlediklerini bu pandemi sürecinde dediğim gibi bir kez daha iyi anladık. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Teşekkür ederim.
Öğrencileri, merhabalar. Öğretmenlik mesleği sizin için ne ifade ediyor? Öğretmenlik mesleği benim için insanın hayata geldikten sonraki anne babadan sonra öğretici olarak kabullendiği ilk insan diye düşünüyorum. Öğretmenlik bir gönül mesleği. Hem maddi ve manevi fedakarlık gerektiren bir meslek. Bütün öğretmenlerimizi canı gönülden kutluyorum. Mesleklerinde ve hayatlarında başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Neler düşünüyorsunuz?
Öğretmenlerimize öncelikle selamlarımı iletiyorum. Öğretmenlik kutsal bir meslektir. Tarihte birçok filozof ve peygamberler büyük öğretmenlerdir. Bunlar tarihte izler bırakmışlardır. Atatürk'ün de dediği gibi öğretmenler gelecek nesil sizlerin eseri olacaktır. Bu öğretmenlerin hayatımız boyunca yaşamımızda büyük izler bıraktığını ve bırakacağını bizlere göstermektedir.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
İlgili düşünceleriniz nelerdir?
Her şeyin başı eğitimdir. Öğretmenlik kutsal bir meslektir. Öğretmenlerimiz mesleklerini icra ederlerken birçok fedakarlık ve özveride bulunurlar. Bilgiyle kucaklaşmak gerekir. Saygı ve sevgimizi her zaman öğretmenlerimizi yitirmemeliyiz.
Teşekkür ederiz.
Yeni kuşak, en büyük cumhuriyetçilik dersini bugünkü öğretmenler topluluğundan ve onların yetiştirecekleri öğretmenlerden alacaktır. Dünyanın her tarafında öğretmenler insan topluluğunun en özverili ve saygıdeğer unsurlarıdır. Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister. En önemli ve feyizli görevlerimiz milli eğitim işleridir. Milli eğitim işlerinde mutlaka muzaffer olmak lazımdır. Bir milletin gerçek kurtuluşu ancak bu suretle olur.
Öğrenci ne yaşta ve sınıfta olursa olsun onlara geleceğin büyükleri gözüyle bakacak ve öyle davranacaksın. Unutmayınız ki Cumhurbaşkanı bile sınıfta öğretmenden sonra gelir. Eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da bir milleti esaret ve sefalete terk eder.
A'dan başlar aydınlık, bir taş koyar bütün yapılarda temele öğretmen.
Soluğudur düşüncenin buğdaydan yağıza dek, yeryüzünde ne varsa ondan gelmelidir.
Yeryüzüyle el ele öğretmen.
Göz gözdür o, uzakları görürüz. Ağızdır o, türkü söyleriz, haykırırız günlerden.
Ulaşırız erdem üstüne, gelecekler üstüne biz hep, çizer büyük devrimsini.
Uç olur da pergele öğretmen.
Hey hey, burası bir dağ köyü kurda kuşa. Bırakılmış köyün kıyısına bırakılmış. 83 toprak ev, 83 acı duman. Çoluğuyla, çocuğuyla 415 karanlık, kurtulacağız, el ayak kurtulacağız.
Bir okul yapıla, bir gele öğretmen. Bir ışık, bir ışık daha.
Gecelerin içindeki ejderlerle dövüşür.
Nice istemeseler de, nice önleseler de.
Uyandırır toplumunu.
İyiye, doğruya, güzele öğretmen.